İnsan haklarından, kadın haklarından, köpeğe, kardeşliğe falan. Hepsi hayatım budur. Öncülüğünü yaptım, hikayelerini yazdım. Oscar'lık filmler yazmışımdır. İnsan hakları üzerine. Siz bana gelip orada şikayetlerin hiçbiri doğru değil, hiçbir şey değil. Bakıyorsun ki oradan işte YouTube merkezden, orada İrlanda'da bir takım adamlar oturuyor. O adamların içinde tahmin ettiğimiz adamlar var. Onlar geliyor, engelliyor, yönlendiriyor, algoritmaları bozuyor, engellemeler yapıyor, yönlendirmeler yapıyor falan. Lan şimdi hani şey diye <laughs> bir laf vardı ya, biz 2000'li yıllarda arkadaşlarla anarşist bir ekip vardı bizim, çok sert arkadaşlar. O Ekşi Sözlüğün ilk kadrosundadır. Öyle hani internet geldi artık özgürlükler geldi falan diye. Bu YouTube, cep telefonu lan ne güzel hani özgürlükler geldi diye millet sevindi yani. Oo ne güzel. Nihayet insanlar özgürce konuşuyor, yazıyor. Hayır değil. Yani bu baktığın zaman YouTube'da da engelleme var. Şimdi bizden 5 tane 6 tane Ermeni ilgili şeyleri, yazıyı kaldırttılar. YouTube'u kaldırttılar. Şu Ermeni konusunda konuşamazsın. İstanbul Sözleşmesi'ne biraz ağır bir şey desen konuşamazsın. Onların bir dünya yasaları inşa etmişler. O yasaları çiğnediğin zaman cezalandırıyorlar. Seni yok sayıyorlar ve iptal ediyorlar. Yok sayıyorlar yani. Hani Trump bir zaman şey yaptı, Trump'a da bir tweet yasağı koymuşlardı ya. Onun en ağırı burada. Bunu kimse söylemiyor. Birçok yere geliyor da bu bizim üstümüzde de büyük bir baskı. Yani buralarda sınırlı konuşursun. Şimdi bakıyorsun ki Tweet'te sınırlı konuşabiliyorsun. Buralarda sınırlı konuşabiliyorsun. Bir de gelir kaynakları da yok. Ondan sonra ne yapacağız biz? Nerede konuşacağız? Nerede yazacağız? O halde bizim de çok sert ve iyi örgütlenmemiz lazım. Bu kurumsal bir örgütlenmeden bahsetmiyorum. Kalpten kalbe bir örgütlenme. Benim bu programı izleyen bir arkadaş hemen arkadaşına söyleyecek. Ya sen de izle diyecek. Unutmayacak, öbür gün öbürüne de izlettirecek. Sitesinde, tweetinde, orada burada, yani elden ele, kulaktan kulağa. Ve biz gideceğiz, şehir şehir gezeceğiz, arkadaşlara söyleyeceğiz. Bak arkadaşlar, bu şekilde iftiralar var, bu şekilde yalanlar var, bizi ulaştırmıyorlar, bizi engelliyorlar falan gibi. Buralardan da çoğaltacağız. Bizim başka şansımız yok yani. Burada yapacaksak bu işi böyle yapacağız. Adam diyelim bizi izledi. Bizi izleyen herkes kendi WhatsApp grubunda bunu daha çok izlettirmekle sorumludur. Burada sadece Serkan'ın, sadece benim, Barış'ın çırpınmasıyla bunun gidebileceği yer sınırlıdır. Bir yerde. Şimdi aynı örgütler bu şizofrenik ve paranoya düşüncesini CHP'ye öğretmişler. Bitti diyor. <laughs> Bugün Kemal Kılıçdaroğlu bitti, seçimi kazanmış. Hepsi öyle görüyor. Yani anketçileri de öyle, öbürü de öyle. Orada ama anketçilerle gerçekçi bir şey konuşuyorsun. Ya bu Babacan ve Davutoğlu ya da öbürü bir yıldır 0,5'u 0,1 nasıl, niye yapamadı? Sen %22, %25 niye yapamadın? Bak. Ha evet öyle bir şey var. O çıkmıyor ama falan. Yani gerçeği de hatırlatılması da istemiyor. O da onları rahatsız ediyor. Şimdi birinin uyandırması lazım. Kim uyandıracak? Gerçekçi yazarların. Kimdir bunlar? Kitlenin tanıdığı yazarlar. Bu Cumhuriyet yazarı olur, Halk TV yazarı olur, Sözcü yazarı olur.
Mesela yani çok ismini geçiriyoruz. Yılmaz Özdil, mesela Uğur Dündar ya da Cumhuriyet'in bir yazarı ya da Halk TV'deki arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya, gerçekçi olalım. Daha sağlam, daha düzgün gidelim, daha emin gidelim. Rüyadan, şizofreniden, paranoyadan gitmeyelim. Gerçekçi olalım demesi lazım. Hayır yok, hepsi toplu paranoya içinde. Hepsi toplu paranoya. Toplu paranoya psikolojide, psikiyatride klinik bir terimdir. Bir grup hepsi aynı rüyayı görüyor. Bana sorarsan bütün toplu paranoyaların sonucu ki Amerika'da hani Netflix'te izlersin ya da belgeselleri vardır. Toplu intihar ederler bunlar. Gün gelir Mehdi uzaydan gelmez, o <laughs> gelmez, bu gelmez, şu gelmez. Gerçekle yüzleşirler, o yüzleşmeyi de kabul edemezler ya bunlar toplu şekilde intihar ederler. Ya zehirlerler ya birbirlerini öldürürler, bir şey olur. Yani böyle toplu intihar etmiş 3-4 tane büyük tarihte tarikat falan vardır. Bunlar da şimdi toplu intihara giriyorlar. Onları HDP yazarları, FETÖ yazarları, o bir gün yazarları öyle çoluk çocuk, akılsız 3-5 tane adam yazar.
Babacan'ın ajan genel başkan yardımcıları.
Genel başkan yardımcıları. Ya kardeşim orada net bir şey var ya. Babacan'ın genel başkan yardımcı partinin kurucusu
Akıl almaz abi.
kameraların önünde yabancı elçiliğe bilgi veriyor ve para alıyor.
Evet. Evet.
Lan ya dedeseydi ki Babacan sen çok zenginsin, burada yerlerin var.
Hiç konuşan yok abi.
Abi ben İspanyollara bilgi satıp para kazanmak zorunda değilim. Ya bana 3 kuruş ver de beni bir yıl idare et. <laughs> Ben sana bunu diyemem mi Serkan?
Evet.
Serkan'a derim Serkan varsa para beni besle. Sen de bana dersin bunu. Deseydin de gidip de İspanyol elçisiyle kamerayla yakalanmasaydın. Bir de asker geçmişi var, askeri bilgiler satarak. Ve bu adamlar Halk TV'ye çıkmış konuşmuş adamlar. Yani pislik, ajanlık, casusluk da bu kadar işlerine seyahat etmiş. Daha önce bu belediyeler, şimdi operasyonlar yapılıyor, Eren Karaaslanlar, bunları bin kere yazdık ve söyledik. Kim olursa olsun, bak bunlar hepsi bu fotoğraflarda var. Bunlar şimdi baktım, Halk TV'deki oradaki arkadaşlar bunları koruyorlar, göstermiyorlar. Yazarların acımasız gerçeği göstermektir. Yani sözcüye düşen acımasız gerçekleri göstermek. Yok. Bunlar gerçek karşısında ya pısırık, ya işbirliği içerisinde ya da kasıtla susuyorlar. Çünkü o %22'yi korumak istiyorlar. Hatırlatmak istemiyorlar. Oysa bir silkensek, bir kendimize gelsek, bir tane temiz düzgün bir aday çıkarsak ya da şu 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 adaylar olabilir. Bir kadro çıkartırız. Benim adamı beğenme. 10. sıraya koy ama bir kadro olur. Kadronun da içinde bir tane deriz. Bu da olur. Hatta sizin fikirlerinize gelelim. Çoklu, çoğulcu bir şey olsun. Sizin adaylarınızda da olsun yani. Ekip ve kadro içerisinde olsun. Hepsi de bizden olacak diye bir şey yok. Ama bir tane de benim de tutunacağım bir adam olsun. Toplumu da böyle şey yapalım. Yok. Bunlar yok. Bunlar bir şey gelmiş. Amerikan elçilikleri, ABD elçilikleri bunlar ümüğünü sıkmış. FETÖ'yü de PKK'yı da ve programı da kabul ettirmiş.
Ve ondan sonra bir dur diyen yok. Ya bir dur diyen yok. Ben dediğimde de Nihat Genç it, kopuk, çakal, burada söyleyemeyeceğim laflar, her türlü laf, lan para mı yedim ben be? Benim bir şey pislik işimi mi gördünüz? Ve bütün hayatım açık. Türkiye'de en iyi tanınan adam benim. Açıklık ve şeffaflıkla. Bunu kendim iftihar etmek için söylemiyorum. 20 yaşından beri basın yayında olduğum için her şeyim gözler önünde oldu. Herkes de her şeyimi bilir. Beni suçlayan, beni şey yapan arkadaşlar ve benim evimde yatak odama gelmiş benim donumu bilirler. Her şeyimi bilirler. Yıllarca evimde kalanlar var. Şimdi benim de aynı fikir taşımayan insanlar. Herkes mesela her şeyde Nihat'ın şeyine laf edemeyiz derler. Çünkü benimle iç içe yaşamışlar. E şimdi bir dur diyen yok. Dur diyen yok. Bunu hayatın, yani burayı zenginleştirmek için söylüyorum. Hayatın her tarafında görüyorsun. Orada Adnan Oktar. Adnan Oktar davasında Eser Çömlekçioğlu diye Eser Hanım geldi. Bir dava açtı. Baktım genç bir kız, böyle incecik de bir şey. Dedim Eser Hanım dedim yani biz tamam sizin kitabını basalım. Bastı kitabını. Ama dedim yani sen bu kadar büyük devlere karşı savaşamazsın dedim yani. Seni <laughs> ezerler çizerler bizi mahvediyorlar. Kadın bir savaşa girdi, bir mücadele etti. Adnan Oktar davası falan meşhur dava. Mesela biz o kitabı çok reklamımız olsaydı 30 baskı, 40 baskı yaptırdık. Ama yani mesela Kırmızı Kedi'ye gitseydi yapardı. Biz de yapamadı. Yani Eser Hanım bu kitaptan para da kazanamadı. Biz de bir şey diyemem. Bir baskı, iki baskı ne olur ki? Fakat şimdi Eser Hanım ikinci kez sürpriz bir karar çıktı. Bir hafta önce. Sürpriz bir karar. Dedi ki kararda 9 orada iddialar vardı. İddialardan biri bunlar örgüt. Örgüt değil dedi. İddialardan biri 9 yaşında çocuklara ifal var. Karar diyor ki 9 yaşındaki çocukların rızası var. Lan terbiyesiz adam. 9 yaşındaki çocuğun aklı mı var ki rızası olsun? Bunu hakimler veriyor bu kararları. Siz ne yapıyorsunuz? Temizlendi, aklandı bir karar. Baktık. Bütün hepsinde serbest bıraktılar. 50-60 kişi. Lan ortalığı ayağa kaldıracağız. Gücümüz ne Yansın olarak? Benim tweet gücüm ne, şey gücüm ne? Neyse elde ayakta ne var girdik. Fakat ben bakıyorum. Habertürk haber yapmıyor. Fox TV haber yapmıyor. <laughs> Kimse haber yapmıyor. Hürriyet haber yapmıyor. Yani ana medyada kimse haber yapmıyor. Ona ulaştık, buna ulaştık. Ya tırsıyorlar, ya biri ses susturmuş. Ya ilk günde ben dedim ya, İsrail elçisi mi yoksa istedi sizden bunu? Yoksa ellerinde seks kasetleri mi vardı falan. Sonra baktık ki bu hakim, şimdi iddialar böyle, bu hakimler falan orada bir takım Adnan Oktarcı korumacılar, koruması moruması orada iç içe, o hikaye uzun yani, program uzatırız.
Emniyeti hepsi.
Bir tane savcı çıktı dedi ki ya ne yapıyorsunuz dedi, bunu durdurdu. Fakat savcıyı da şey yapacaklar,
Yiyecekleri mi var?
yiyecekler orada. Ya o Süper Haber, Süper Haber'den Nedim biraz konuştu, Nedim Şener, Süper Haber ama. Ya onun dışında bir şey göremedim. Ama ben ortalığı ayağa kaldırmak için elim gücüm ne yetiyorsa bir yazar kariyerim olarak, gücüm olarak girdim. Sonra iş tamamen tersine döndü. Tutuklananları tekrar içeri atmaya başladılar şimdi. Ve onlar da kabul edilemez ve bu kararı alan hakimler üzerine de soruşturma başlatıldı. Fakat bu olay, bu son bir haftada oldu bu olay. Bir şey gördüm.
Ya Ahmet Hakan Coşkun, ya Habertürk Küba Bar, <laughs> ya Fatih Altaylı, ya siz Habertürk'te yazanlar CNN. Ya bir ırz düşmanı bunlar. Irz ve din düşmanı ve ahlak düşmanlarına karşı niye ayağa kalkmıyorsunuz? Burada bir kadın avukat yalnız kaldı. Lan bir feminist dernekler. Hani siz <laughs> feminist dernekler?
Büyük avukatlar,
Çünkü burada çocuklara, kız çocuklarına tecavüz ediliyor. Ayağa kalkın. Bakıyoruz ki burada uluslararası evrensel bir takım kodlar var. İşte Ermenilere şunu demeyeceksin. İstanbul Sözleşmesi'ne şunu diyeceksin. Köpek hakkında şunu diyeceksin ama bu evrensel. Bir nevi <laughs> Netflix'in gizli anlaşması gibi yani. Onu bir magazin olsun diye söylüyorum. Onun dışında burada verilen vermiyorlar işte. Kimse gelmedi, sahip de çıkmadı. Yani tarih, hayatı şunu anlıyoruz ki hayatın her tarafında, her tarafında diyelim askeriyede, hukukta, sporda, futbolda her yerde gizlenmiş bir tane dürüst adam bir yerde duruyor. <laughs> O kendi başıyla akıntıya karşı durmaya çalışıyor yani. Benim gördüğüm o. Yoksa bir takım organizmalar geliyor, örgütler, devlet içindeki bir takım yapılarla çok hızla bir şekilde iç içe giriyor ve seni de şey yapıyor. Atıyor, yok ediyor yani, çürütüyor, önüne çıkıyor, iftira da atıyor bu adamlar. Baktım yani dedim bu mu lan? Bir devlet, küçücük 9 yaşında kız çocukların namusunu, dininin, ahlakının, lan bunlar turnike diye dünyadaki en pis seks bilmem porno hard pisliklerini yapan insanlara karşı bile ağzınızı açamıyorsunuz. Hürriyet açamıyor biraz. Siz niye yaşıyorsunuz? Şimdi bizim 780 bin kilometre karemiz var. Ya da eski Hunlara gidelim, ya da İskitlere gidelim, ya da Nijerya'ya gidelim. Tarihte her devlet eğer kız çocuklarını, küçük çocuklarını koruyamıyorsa devlet olamaz. Irz ve <laughs> namusu koruyamazdan sonra sen devlet olamazsın. Sen beşli çete dediğim değil de yani bu müteahhitleri, bu hacıları, hocaları, bu zengin kazananların götlerini korumak için mi lan yazarlık yapıyorsun? Göt! Terbiyesiz adam! Önce çocuklarının namusunu koruyacaksın. Tayyip'in adamları gelince, hacıları, hocaları gelince onları korursunuz. Onları arka çıkarsınız. Diyanet saçmaları, hocası tecavüz eder, hepsini korursunuz. 8 yaşında kızcağızı, 60 yaşında da bir adam ifade et diyor ya da taciz ediyor, bilmem ne diyor, bunu koruyamıyorsun. Sen kimin adamısın? Budur. Sahne budur. Bu altı parti bu tabakatında hani olay etraftaki sessizliği anlatırken vermek istediğim buydu. Bu Adnan Hoca olayı da bir test. Yani iletişim fakültelerine bir ders olarak çalışılmalı. Ya Adnan Hoca gibi 8-9 yaşındaki çocuklar dinsiz, ahlaksız, Allah'a karşı, dine karşı bu kadar pis ve hukuka karşı yapıya niye kimse dokunamıyor, söz edemiyor?
ajan.
Cümlesini koyduğun zaman da Türkiye'nin ne kadar sahipsiz, yalnız, cesur adamların olmadığını, başını tekerin altına koyacak, değil mi? Yani göğsünü gerecek yazarı çizeri olmadığını, hepsi müteahhitleri korumak, hepsi hacı hocaları korumak için yazar olmuşlar, medya olmuşlar. Bu medya değildir. Cumhuriyetin medyası, egemenliğin medyası değildir. Bunlar parayla tutulmuş adamlar. Ne demek lan? Hiç tanımadığımız bir ülkeye gidelim. Güney Afrika'ya gidelim, falan bir ada ülkesine gidelim. Sen ne turistiz. Önümüzde 8 yaşında bir çocuğa taciz ediliyor. Ha ulan Polonya'nın bir dağı diyelim. Orada bile ona sahip çıkacağız ya. Sahip çıkacağız. Bir insan evladı.
8-9 yaşında çocuğa tecavüz edilmiş, ifade edilmiş. O 60 yaşında bir adam onu şey yapıyor. Suistimal ediliyor. Buna sen ben dünyanın her tarafında sahip çıkacağız. Kendi ülkesinde sahip çık. Ya Adnan Hoca'ya da bulaşmayalım. Bu mu? Korkacağın Adnan Hoca'da sen korktuğun için 8, 9, 10 yaşındaki çocuklara turnike denen en anayıp, en sert bir şekilde hani birbirlerine şey yapıyorlar. Burada bahsedemiyoruz. Olaylara devam etsin. Sen kimin namusunu? Kız çocuklarının namusunu koruyamıyorsun. Küçük kızların namusunu koruyamıyorsun. Dragon diye bir yer var. Orada malikaneler var. Bu malikaneler de geri verecekmiş.
1 milyar serveti iade.
Kiramış orası ama yanında da villa var. Villayı alacaklar. Ben her lafı da ettim, ederim de. Dedim yani yoksa dedim bu villayı tutuklar serbest bırakın. Bir de mallarını iade edin. Dedim yoksa dedim hakimlere dedim bu malları size vereceğiz diye şey mi var dedim. Yani her lafı da artık ediyorsun orada yani. Şüphe, ima, yani geliş güzel konuşuyorsun. Öfke, şey kontrolden de çıkıyorsun. Şimdi mesela gelecek malları da tekrar alacaklar. Bu mu? Bu mu yani? Ve buna da bu kadar yazar çizer. Şimdi bakıyorsun İsmail Küçükkaya orada. Senin elinde Fox TV var. Ahmet Hakan, CNN var. Fatih Altaylı, Habertürk var. Niye bu 9-10 yaşındaki kızların namusuna, onların acılarına, feryatlarına sahip çıkmadınız? Yarın kalkarsınız ama tarikatta bir tecavüz olsa, ya işinize gelmeyen tarikatta tabii yani. Gelenleri şey yapıyorlar. Siz kimin götünü korumak için oradasınız? Kendi patronlarınızın, kendi pisliklerinizin götlerini korumak için oradasınız. Ama tertemiz bizim çocuklarımızın için tarikatlar tecavüz eder. Yok. Adnan Hoca'nı suistimal eder. Yok. Ortada yoksunuz. İşte bu tür ülkede Cumhuriyet Halk Partisi gelmiş, şunu yapmış, Altılı Parti Cumhuriyeti ilga edeceğini beyan etmiş. Ses olma işi normaldir. Çünkü bu medyanın kirleniş şeysi, bataklığa, çöplüğe dönüşmesi 40 yıllık bir süreç. Bir Fransızın, bir Şili'nin, bir Amerikalı'nın, bir Kanadalı'nın toprak bütünlüğü diye bir derdi olamaz. Bu siyasetin konusu da olamaz. Siyasetin konusu nasıl olur ya? Toprağı kimse tartışamaz. Cumhurbaşkanı da tartışamaz, Genelkurmay da tartışamaz. Toprağı sadece senin yenen düşman konuşur arkadaş. Böyle bir şey olamaz. Bunu normalleştirmişler. Sonra etnik yapı. Abi ne demek ya? Gitti sen Amerika'da etnik yapıları konuş, onların bölünmelerini konuş. Şili'de konuş, Brezilya'da konuş, Nijerya'da konuş. Nijerya'da 34 tane var. Hindistan'da 200 tane var. Hepsi ayrı bir dil. Kimse konuşamaz ve tartışamaz siyaseten. Kültür olarak her yerde var. Biz de varız ya. Ben de Karadenizliyim. O da o. Kültür başka. Siyaseten konuşamaz. Ama bunlar dağıtıyorlar. Daha bir küçük herif bir parti kurmuş. Daha %1,5. Türkiye'yi 6 bölüm parçalıyor. Lan kendi evindeki hanımı bir bulgur yapsa 3 kişiye vermez. Küçük bir pasta yapsa 2 kişiye vermez. Koskoca 780 bini hemen dağıtıyor. Hacıya, hocaya, Kürt'e, Laz'a, Gürcü'ye, Ermeni'ye hepsine veriyor. Ya ne demek ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya siz bu toprağı vermekten de bir vazgeçin ya.
O vicdandır. İnsan senin içindedir. Yani ben içimde çok kötü bir şey yaptım demek için senin üçkağıtçı hocaların gibi, tarikatçıların gibi olacak değilim. Biz Allah yarattığı insanların içine, ruhuna, çiçeğine de sana da bu ruhu vermiş. Sen kendini insandan korkuyorsun, kendinden korkuyorsun. Kendinden güvenemediğin için, kendinden korktuğun için, Allah'ın sesini, o iç sesini duyamadığın için gidiyorsun. FETÖ gibi makine, PKK gibi makine, CHP gibi makine, Tayyip'in tarikatları gibi makinelerin kölesi ve köpeği oluyorsunuz. Siz bir hayat yaşamıyorsunuz. Sizin dünyaya gelmiş gelmişsin belli değil yani. Plastik toplar vardır eskiden. Plastik çocuklar onların oynayan. Makine, balon. Bas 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 at, bas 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 at. Siz öyle şey tenis topu gibi adamlarsınız. Bu tenis topları kimin eline geçerse o iyi vurur. Yani buradan daha başka bir yere gitmek istemiyorum. <clears throat> Ama insan olmayı tatmamız lazım. Nedir insan olmak? İç neşemizdir bu. Beni bu top, ben bu kitap okudum, çok kitap okudum, vatan sevmeyi oradan öğrendim. Yok böyle bir şey ya. Doğdum böyle, çiçeğim böyle, ladin ağaçlarını gördüm böyle, annemi gördüm böyle, sokakta arkadaşımı gördüm böyle, okuluma gittim böyle, yağmur yağdı böyle, sokağa çıktım böyle. Vatan böyle bir şeydir. Siz ne yapıyorsunuz lan? FETÖ'nün götünü yalamak için, donunu yalamak için, üç kuruşluk şeyler, katil PKK'ların, onların şirin laflarının yanına adam olabilmek için vatan satıyorsunuz, kendinizi satıyorsunuz, kendinizi inkar ediyorsunuz.
Adnan Oktar'ın kedicikleri ki.
Adnan Hoca'nın kedicikleriyle Kandil'indeki adamların götlerini yalayan yazılar yazıyorsunuz.
Vallahi.
Bir de buna insan hakları falan gibi laflar ediyorsunuz. Terbiyesiz adamlar. Bunları söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz abi.
Çok konuşacağız. Aslında burada herkes bilsin. Bizim burada söyleyemediğimiz, söylemek istemediğimiz bir sürü isim var. Seçimlerle hesaplaşacağız. Çünkü seçimi kazansalar dahi, yani ben ihtimal vermiyorum ama kazansalar dahi Cumhuriyeti yıkacak bir proje zaten geliyor. Onun karşısında düzgün ve dürüst ve dik duracak bir şeyimiz olmalı. Ona çalışıyoruz.
Kalemiz, yerimiz.
Ama isimler o zaman çıkacak. İsimler o zaman çıkacak. Tek tek. Hepsi. Hepinizi seni seviyorum Serkan.
Çok sağ ol abi. Yüreğine sağlık.
Barış seni de seviyorum.
İçimizi ferahlattın inşallah.
Güç verin. Veryansını da takdir ettim. Bu Adnan Hoca duruşunuzda, Altılı Parti duruşunuzda çok takdir ettim. Çok sağ olun.